Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere iRacing'deki bazı küçük püf noktalarını anlatıyor olacağım. İlk önce simülasyon açık olduğunda önümüzdeki bildirimlerin yerlerini ayarlamamızı sağlayan küçük bir detay yapacağız. Bu detay için önce bilgisayara gidiyoruz. Belgeler, iRacing, Render D X on bir monitöre çift tıklıyoruz veya otomatik olarak açılması eğer yoksa birlikte aç deyip not defteriyle birlikte açıyoruz. Sonrasında bu listenin önce en altına gelip sonra biraz yukarı çıkıyoruz. Başlık olarak display değil, User Options başlığında Force Visible When Move diye bir seçenek var. Şimdi bu özellik diyor ki Force all movable controls to become visible when moving U I elements. Yani kullanıcı arayüzü elementlerini hareket ettirmek istediğiniz zaman Kontrol K tuşuna bastığımızda o anda ekranınızda olmasa bile, mesela bayrak olabilir bu. Bu bir uyarı olabilir. O anda görüntülenenleri hareket ettirebiliyorsunuz ama bu özelliği sıfırdan bire çektiğinizde, yapalım birlikte şimdi. Kontrol S yapıyoruz ya da dosya kaydet diyorsunuz. Kaydettikten sonra çıkıyoruz. Şimdi gidelim iRacing'e ve ne yaptığını birlikte görelim. Evet, simülasyonumuz yüklendi. Şimdi ilk girdiğimiz zaman şu an replay ekranındayız. Önce replay ekranında neleri kontrol edebiliyoruz bir ona bakalım. Alt K kombinasyonuna basıyorum. Ya da Alt K kombinasyonuna bastığımız zaman bu F P S'i veya telemetri bilgisini şu an açıp kapatabiliyoruz. Zaten burada kontrol edebildiklerimiz bunlar veya info'ya girdiğim zaman bu info ekranının yerini değiştirebiliyorum. üç ekran kullanan arkadaşlar başka ekrana da alabilirler önlerine çıkmaması için. Ee, Results ekranı da aynı şekilde burada hemen buraya çıkıyordu mesela bu ekran. Ben bunu daha net görebilmek ve kullandığım diğer arayüzlerle çakışmaması için ekranın ortasına almayı tercih ediyorum. Tur süreleri aynı şekilde olabildiğince ekranın ortasında tutuyorum. Aradığım zaman ulaşması kolay olsun diye küçük bir tavsiye olarak değerlendirebilirsiniz bunu. Ee, yine Entries kısmı aynı şekilde. Tamamını bu şekilde görebiliyoruz. Tekrar Alt K'ye bastığımızda etrafındaki aktiflik yok oluyor. Şimdi bir de practice kısmına girelim. Aracın içerisindeyken, simülasyondayken Alt K ile neleri kontrol ediyoruz? Önce motoru yakmamak için bir motoru kapatalım. Evet, Alt K kombinasyonuna basıyoruz. Kontrol edebildiğimiz şeyler şu anda mesela sanal ayna ve in pit lane seçeneği görünüyor. Bu bilgi aynı şekilde böyle yanıp sönüyor. Sadece bu araç için özel olarak bu ayarların yerini değiştir seçeneği var. Bu işaretli tikli burada. Tekrar Alt K'ye basarak kapatıyoruz.
Ancak tamamı çıkmadı. Tamamı neden çıkmadı? Hemen belgelerime tekrar bir gidelim. Force visible when move. Evet, bunu bir yapacağız. Sanırım crowd visible'ı bir yaptık yanlışlıkla. Evet, yapacağımız değişiklikleri oyun kapalıyken yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir hata yaptık az önce. Hemen düzeltiyoruz. Force, önce crowd visible kapatıyorum çünkü ben bunu kapalı kullanıyorum. Force visible when move seçeneğini bir yapıyoruz. Save ediyoruz. Bir de buradan kaydedelim. Garanti olsun. Çıkıyoruz. Bunu aşağı alabiliriz. Hadi gidelim bakalım. Evet, yeniden yüklendik. Burada bir alt K'ye basıyoruz. Evet. Force visible deyince gördüğünüz gibi bütün bilgiler üst üste bu şekilde çıkıyor. Önümüze gelebilecek bütün bilgiler bu şekilde bizi bilgilendiriyor. Black Box'tan tutun da voice chat bilgilerini şöyle kenara alabiliriz. Spotter message, info message, session timer. Bayraklar burada çıkıyormuş. Yerlerin hepsini değiştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Peki burası practice kısmıydı. Tekrar Alt K'ye bastık. Burayı kapattık. Örnek veriyorum. Gördüğünüz gibi bastığınız zaman bütün bilgiler az önce ayarlandığı gibi karşımıza geliyor. Peki practice yapalım. Bir de araç içindeki ayarları görelim. Önce bir arabayı durduralım. Alt K'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi üst üste çıkan bazı bilgiler var. Bayraklar işte aynanın üstüne geliyor. Bunları böyle bu şekilde ayarlayabiliriz. Örnek veriyorum. Bu buraya gelsin. Evet, uyarı ekranları, yazılar, bir takım bilgiler bu şekilde üst üste çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, ayarlarımızı yaptıktan sonra tekrar Alt K'ye basıp bunları kilitliyoruz. Böylelikle artık önümüze çıktığı zaman bu bilgiler neyin nerede çıkacağını daha net biliyor olacağız. Tüm kontrol bizde olmuş olacak. Evet, bu ipucumuz bu şekilde. Bir diğer ipucumuz da kapps programıyla ilgili. O yüzden hemen Kapps'ı açıyoruz. Evet, kapps açıldıktan sonra buradaki tuşa basarak Open in a New Window şeklinde iRacing yazılımının üzerine açıyoruz. Tam ekran kullanma ile ilgili çok fazla soru geliyor. Open in iRacing seçeneğini kullanmak için önce Settings'ten buradan bir ayar değiştirmeniz gerekiyor ama onun haricinde burada en altta da Open in iRacing seçeneğinin aktif olması gerekiyor. Biz tabi Open in a Window seçeneğini kullanıyoruz. Şimdi neden böyle yapıyoruz? Tam ekranda neden çalışmıyor? Çalışmıyor mu? Çalışıyor mu? Çalışıyor. Ancak yine Kapps'ın bilgilerine şöyle bakalım.
Evet, şimdi Settings'e beraber bir gidelim. Hardware Acceleration. Bunu kapattığınız zaman e, Kapps'ı yeniden başlatmanız gerektiğini söylüyor. Evet, Kapps'ın açıklamalarında iRacing'in üzerine açılması, iRacing tam ekran çalışırken açılması ile ilgili bilgilerinde bu uygulamanın bir beta sürüm olduğu ve zaman zaman iRacing'in hata vermesiyle sonuçlandığı ile ilgili çok fazla yazı okudum. O sebepten ben de açıkçası tam ekran kullanmıyorum. Verimli bir şekilde Kapps'ı kullanmak için grafikten buradan full screen kapalı ve border kapalı şekilde tam ekranıma sığacak şekilde kullanıyorum iRacing'i. Elbette bu belli oranda bir F P S düşüşüne sebep veriyor. Ancak Kapps gibi böyle faydalı bir yazılımı kullanabilmek için belli miktarda F P S'ten feragat etmekte okeyim ben. Evet, bir diğer ipucumuz da özellikle Rookie seride yarışan veya D lisansta yarışan arkadaşlar da Fast Repair kullanımı ile ilgili. Biliyorsunuz pit stop'a girdiğiniz zaman Fast Repair seçeneğiniz var. Özellikle Rookie ve bazı D lisans yarışlarında. Bu ne demek oluyor? Aracınızın hasarı ne olursa olsun tek seferlik aracınızı hızlı bir şekilde tamir edebilme seçeneğiniz var demek oluyor. Tamir ne kadar uzun sürecek olursa olsun bu süreyi geçirmiyorsunuz. Şıp diye arabanız tamir oluyor pitte. Ancak bunu yapmak için pite girdiğinizde daha önceden eğer kendiniz kapatmadıysanız otomatik olarak pit stop'ta yakıtınız fullenecek ve lastikleriniz değişecek şekilde ayarlı. Ee, bunun için iki tane tavsiyem var. Bir tanesi her yarış için start gridine oturduğunuzda black box üzerinden hemen black box'umuzu açalım ve örnek gösterelim. Black box'u atadığım kısa yolla açtım ama siz tab tuşuna basarak da açabilirsiniz veya F tuşlarından F dört tuşuna basarak bu yakıt ekranına gelebilirsiniz. Burası otomatik olarak being fueled olacaktır. Biz birazcık ilerleyelim ki bize pitte bunu yapmasınlar. Evet, Being Fueled, Windshield ve Fast Repair buradaki otomatik olarak bir tane imkanınız olduğu için otomatik olarak işaretli ve lastiklerinizin tamamı işaretli olacak bu şekilde. Yarışa başlarken grid'e oturup start prosedürünün başlamasını beklerken size tavsiyem önce lastiklerin kliklerini kapatmanız. Bunu mouse'la da yapabilirsiniz, atadığınız tuşlarla da yapabilirsiniz tek tek. Birkaç tane yöntemi var açıkçası. Tek tek böyle uğraşabilirsiniz kapatmak için klikleri. Veya bir tek tuş atayarak da bunu yapabilirsiniz. Birazdan bu tuşun da nasıl atanacağını göstereceğim. Ee, yakıtla ilgili de yine aynı şekilde manuel olarak gelip buradan Being Fuel'u iptal edip Windshield Tear Off kalabilir. Çok zaman harcayan bir şey değil ve Fast Repair'inizin tikli olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu önemlidir. Her starttan önce bunları kontrol etmeye alışkanlık ederseniz böylelikle ilk pite girdiğinizde Özellikle bir kaza sonrası gireceğiniz pitte e, istemediğiniz şeylerin olmasının önüne geçersiniz. Pit stoplu yarışlara geçtiğiniz zaman tabii ki yakıtınızın açık olduğundan emin olmanız, lastikleri değiştirecekseniz lastiklerin tiklerinin açık olduğundan, yani tikli olduğundan emin olmanız gerekli ve önemli elbette. Yarış içerisinde bunları çokça düşünmemek adına start pozisyonundayken, griddeyken bunları kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer özellik, bir diğer seçenek, bunu nasıl yapıyoruz? Hemen bir de ona bakalım. Ne yapıyoruz? Yine Windows'ta belgeler, iRacing ve buradan app ini dosyasına geliyoruz. App ini dosyasında, evet, burada Pit Service başlığı altında Auto Reset Fast Repair diye bir seçenek var. Açıklamasına da hemen hızlıca bakalım. Automatically request fast repair service once your vehicle exits pit road. Diyor ki aracınız pit yolundan çıktığı an itibariyle bir tane fast repair'inizi otomatik olarak e, işaretler diyor. Yani hakkınız varsa bir sonraki pite girdiğinizde fast repair hakkınızı kullanmak üzere otomatik olarak seçerim diyor. Bir de auto reset pit box diye bir seçenek var. Bu ne yapıyormuş, bir de buna bakalım. Automatically request full pit service once your vehicle exit pit, pit road. Yani diyor ki aracınız pit yolundan çıktığı an itibariyle bütün e, pit servisinin pite girildiğinde yapılacağı şekilde otomatik olarak tiklerim diyor. Hemen hızlıca şöyle özetlemeye çalışayım. Pitten çıktığınız an itibariyle, ben de öyle işaretli olduğu için örnek olarak göstereceğim. Buradaki her şey kapalı gördüğünüz gibi, yani pit servisinde alabileceğim bütün özellikler kapalı. Çünkü şu an pitten çıkıyorum ve bu servisler yapıldı. Doğal olarak bunların tikleri otomatik olarak sıfıra döndü. Yapıldı anlamına geliyor. Aracımızı çalıştırıp ilerleyelim. Jeneratörümüz açık. Pitten bir çıkalım. Bunların nasıl değiştiğini hemen hızlıca görelim. Bakın şimdi yeşil kukaları geçince tık, bunlar işaretlendi ve lastikler de işaretlendi. Eğer ki öyle bir seride yarışıyorsunuz ki pite girdiğiniz zaman lastikleriniz değişsin. Otomatik olarak her pitten çıktığında bunlar değişsin şeklinde işaretlensin istemiyorsunuz. Veya aynı şekilde yakıtınız otomatik olarak bir sonraki pite gireceğiniz zaman dolacak şekilde işaretlensin istemiyorsunuz. Yanlışlıkla yakıtınız dolsun, yanlışlıkla lastikleriniz değişsin istemiyorsunuz. Pite tek giriş amacınız tamir görmek, örnek veriyorum. O zaman yine bu app ini dosyası içerisinde bu iki seçeneği de sıfırlayabilirsiniz ya da auto reset pit box'u sıfırlayabilirsiniz. Böylelikle her pitten çıktığınızda bir sonraki pite girene kadarki süreç içerisinde yakıt mı almak istiyorsunuz, lastik mi değiştirmek istiyorsunuz? Bunları siz araç içerisinden atadığınız kısa yol tuşlarıyla işaretleyerek kullanabilirsiniz. Bir diğer ipucumuz da az önce bahsettiğim lastikleri tek tuşla kliklerini kapatmak. Şu an dördü de işaretli, tek tuşa bastığım zaman kapanıyor. Harika değil mi? Buna hatta bir tuş daha atayıp hepsini klikleyebilir hale de getirdim gördüğünüz gibi. Tek tuşla hepsini seçiyorum. Tek tuşla hepsini devre dışı bırakabiliyorum. Ee, yukarıda da gördüğünüz gibi Clear Tires veya L F, R F, L R, R, R şeklinde <laughs> lastikleri tek tek betimleyen bir kısa yol çıkıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen buna bakalım. Bunun için Options'a gidiyoruz. Options'ta yine kontrol kısmına geliyoruz. Hayır, kontrol kısmına gelmiyoruz. Options'ta Option kısmına geliyoruz. Aşağıdaki sekmelerden. Evet, burada şu kısa yol left front, right front, left right ve rear right şeklinde, yani sol ön, sağ ön, sol arka ve sağ arka şeklinde seçenek var. Buradaki tuşa bastığınız zaman seçtiğiniz tuş artık lastiklerinizi otomatik olarak klikliyor. Yani bütün lastiklerin değişmesini istiyorum şeklinde buradan yapmış oluyorsunuz. Bir makro tuş atamış oluyorsunuz. Clear Tires aynı şekilde burada zaten hazır var. Seçiyorsunuz ve tuşunuzu atayabiliyorsunuz. İsterseniz eğer burada bu şekilde oluşmamışsa bunları bu şekilde buradan customize edebiliyorsunuz arkadaşlar. Makro oluşturmak için başına diyez ve sonunda bu dolar işareti olduğu zaman Clear Tires yazarak bu şekilde bunu oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu da böyle bir ipucumuz olmuş oldu. Böylelikle Pitbox'ta neyi yapıp yapamayacağınıza dair işi kolaylaştıran tuşlarımız olmuş oldu.